Arkadaşlar merhaba. altı Ağustos Salı A B D Horseshoe Indianapolis'teyiz. yedi koşuluk bir program var. Birinci koşu yedili plasenin ilk ayağı yirmi bir kırk birde opsiyonel satış koşusuyla başlıyor. bin altı yüz yetmiş metre kum pistte. sekiz numaralı J C Storm ve dört numaralı Manuelito Eküri. Koşu kırk binlik bir şartlı satış koşusu. kırk iki bin dolar toplam ikramiyesi var. Burada ekürlerle başlayacağız. sekiz numaralı J Storm'un ekürisi, dört numaralı <clears throat> Manuelito. Grup koşulardan bu koşuya geliyor ve Joseph Romero ile bu grupta en iddialı isim. Yanına bir de bir numaralı Follow the Money ilave edilebilir. O da üst grup koşulardan bu koşuya gelen bir isim. Eduardo Perez'le start alacak. Altılı Ganyan ilk ayağı yirmi iki on ikide start alıyor. üç yukarı İngilizlere mahsus bin yedi yüz şimdi bir şartlı koşu. Koşu kırk binlik bir şartlı koşu. iki numaralı Jailhouse Justice'la başlayacağız. Önceki startını Humble Warrior'ın önünde baş farkıyla kazanıyor. bin altı yüz çimde bir otuz beş doksan dört ile son startında da bir boy farklı ikinciliği var. Bir handikap koşuda. sekiz numaralı Humble Warrior önceki startında da az önce size söylediğim gibi Jail Justice'ın önün gerisinde baş farkıyla ikinciliği var. üç numaralı Knight's Move Dashfon Parker'la start alacak. Bu da iki önceki startında bir şartlı koşuyu bin altı yüz yetmiş çim pistten kuma alınan yarışı bir kırk üç elli dörtte kazanmış. Bu seneki ilk startı Dashfon Parker'la start alıyor. dört numaralı Painter's Canvas son startındaki şartlı koşuyu bin yedi yüz çim pistten kuma alınan yarışı bir kırk altı sıfır dokuzda bir buçuk boy farkla kazanmış. Bütçeniz müsaitse altı numaralı Jason Naughty Boy Yermari Correa ile bu koşuda şans verdiğim son isim. Altılı Ganyan ikinci ayağı, üçüncü koşu bir maiden koşu gözüküyor. Ancak bu şartlı koşu olması lazım. Üç yukarı İngilizlere mahsus bin altı yüz yetmiş kumda. Koşu kırk altı bin dolarlık bir şartlı koşu. Burada da beş numaralı Lambeth bu grupta koşuyu kazanır gibi duruyor. Jamie Torres'le. Önceki startındaki üç grup bir maiden koşuyu bin altı yüz kumda bir otuz yedi kırk sekizde kazanan bir isim Lambeth. Araget yavrusu William Mott'un antren ettiği bir isim. Gruptaki diğer isimlere baktığımızda tek olur gibi gözüküyor. beş numaralı Lambeth. Dördüncü koşu altılı ganyan üçüncü ayağı üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bin iki yüz kumda bir şartlı koşu.
Koşuya bakalım. kırk binlik bir şartlı koşu. Toplam ikramiyesi kırk bin dolar. altı numaralı Work It Wendy ile başlayacağız. Kariyerinde dört kez start almış. dördünde de favori çıkmış bir Greeley Conquest yavrusu. Bütün koşuları bu sene bin yüz kumdaki kariyerin ilk startı maiden koşusu üçüncü oluyor. Daha sonra bin iki yüz kumdaki maiden koşuyu bir on bir kırk iki ile sekiz buçuk boy farkla kazanmış. Daha sonra bir handikap koşuda bin yüz metre kum pistte üçüncülüğü var. E, dört gözüküyor ancak protesto sonucunda üçüncülüğe terfi edilmiş. Son starttaki şartlı koşuyu da bin iki yüz kumda yaklaşık on boy farkla bir on yetmiş bir ile kazanmış bir isim. yedi numaralı First Elkton son starttaki şartlı koşuyu bin yüz kumda bir sıfır üç sıfır, bir sıfır üç seksen ile beş boy farkla kazanmış. iki numaralı Berea'nın ekürisi beş numaralı Heaven and Earth var sırada. Heaven and Earth. Pardon. Heaven and Earth'te Alberto Burgos'la start alacak. O da son startındaki şartlı koşuyu bin yüz kumda bir sıfır dört sıfır dört ile dört boy farkla First Elkton'un önünde kazanmış. sekiz numaralı Joyce Baby Girl Santos Sanyor'la start alıyor. Önceki startında jokeyini düşürmüş. Ondan önce otuz sekiz binlik bir şartlı koşuyu dokuz Mayıs'ta bin iki yüz kumda bir on bir elli üçte kazanmış bir isim. Geldik altıncı Ganyan'ın dördüncü ayağına, bir maiden satış koşusu bin metre çimde üç yukarı İngilizlere mahsus bir koşu. yirmi binlik bir maiden satış koşusu yirmi yedi bin sekiz yüz dolar toplam ikramiyesi var. Burada da beş numaralı Channel Z ile başlayacağız. Son startında bir ikinciliği var bin altı yüz çimde. yedi numaralı Steel Link son startında bir üçüncülüğü var. İki önceki startındaki bin metre çim pistten kuma ayrılan yarışta da bir ikinciliği var. Dash for Parker'la start alıyor bugün. on numaralı Executive Power Eric Asmussen'le ve üç numaralı On Top Fernando de la Cruz'la start alacak. bin yüz kumdaki son startında bir ikinciliği var. Geldik altılı Ganyan'ın beşinci ayağına, altıncı koşu. O da bir maiden koşu. üç yaşlı İngilizlere mahsus bin iki yüz kumda start alacak. Koşu yirmi binlik bir, düzeltiyorum, kırk üç bin beş yüz yirmilik bir toplam ikramiyeli bir koşu. Bir numaralı Air It Out'la başlayacağız. Önceki startında üç grup bir maiden koşusu ikinciliği var. bin beş yüz metre kum pistte. Daha sonra sekiz numaralı Bow Street son iki startında bin iki yüz ve bin üç yüz tabelada ikincilikleri var. Favori olduğu son iki startı. yedi numaralı Sweet as Sin. O da son startında bin iki yüz kumda bir ikinciliği var. Eric Asmussen de start alıyor. dört numaralı Sharon's Prince. O da son iki startında bin yüz ve bin iki yüz kumda ikincilikleri olan bir isim.
Biraz zor bir koşu gibi gözüküyor. O yüzden buraya fazla at yazmakta fayda var. sekiz numaralı Grand Illusion Orlando Mujica ile ve on numaralı Soy Strong Mixed Strong yavrusu Luis Colon'la ilave edilebilir bu ayakta. Son koşu bir satış koşusu. Üç yukarı İngilizlere mahsus bin çimde start alacak. Burada da on binlik bir satış koşusu, yirmi üç bin dolar toplam ikramiyesi var. üç numaralı Kempton'la başlayacağız. Eric Asmussen'le start alan. Daha sonra on bir numaralı Knock Knock Bolt, Ronaldo Aragon'la ve dokuz numaralı Dossier Chris Landeros'la bu koşuda şans verdiğim isimler. Altılı ganyan şablonu ekranda görüldüğü şekilde ilk ayak yedili plasenin ilk ayağı yirmi bir kırk birde başlıyor. Burada dört numaralı Manuelito, sekiz numaralı G S Storm ikilisi ve bir numaralı Follow the Money yeterli gibi. Altılı ganyan ilk ayağı yirmi iki on ikide start alacak. iki numaralı Jailhouse Justice, sekiz numaralı Humble Barrier, üç numaralı Knight's Move, dört numaralı Painter's Canvas ve altı numaralı Jace nine to Boy. İkinci koşuda ikinci ayakta altılı ganyanın beş numaralı Lambert tek olur gibi gözüküyor. Dördüncü koşu altı numaralı Berkit Bendi, yedi numaralı First Action, beş numaralı Heaven and Earth, iki numaralı Berea ile Ekürek ve sekiz numaralı George Baby Girl. Dördüncü ayak beş numaralı Channel Z, yedi numaralı Steel Link, on numaralı Executive Power ve üç numaralı On Top. Altıncı koşu beşinci ayak bir numaralı Air It Out, sekiz numaralı Bob Street, yedi numaralı Sweet Essin, dört numaralı Shannon's Prince, beş numaralı Grand Illusion ve on numaralı Soy Strong. Son koşuda üç numaralı Campton, on bir numaralı Knock Knock Bolt ve dokuz numaralı Dossier koşuda şans verdiğim isimler. Yorumları beğeniyorsanız şuradaki abone ol butonuna tıklayıp kanala destek verirseniz sevinirim. Abone olan arkadaşlar da beğen butonuna basarak kanala destek verebilirler. Hepinize bol şanslar diliyorum.